Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için sevilen dizi oyuncumuz olan yakışıklı oyuncu İbrahim Çellikol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.